Simple Past Tense'in birinci dersinde olumlu olumsuz soru cümlelerini oluşturmayı ve cevaplarını vermeyi görmüştük. İkinci dersimiz, yani bu dersimizde ise fiillerin ikinci hallerini nasıl yapıyoruz onları göreceğiz. Ben Çağrı Hoca. Regular verbs, yani düzenli fiillerden başlayalım. Diyor ki burada ilk maddede İngilizce'de fiilin birinci, ikinci ve üçüncü durumları vardır diyor. İkinci durumu, yani verb two, burada kısaca yazmışım. Sadece simple past tense ile kullanılır. Yani geçmiş zamanla kullanılır. Bu gördüğümüz tense'te kullanılır. Fiiller genellikle D, E D, I E D, İngilizce okuyacak olursak D, E D, I E D takılarından birini alarak ikinci ve üçüncü durumuna çevrilirler. Bunlara düzenli fiiller, regular verbs deniyor. Örnek verecek olursak cook pişirmek demekse bunun ikinci ve üçüncü hali cooked oluyor. Yani pişirdi diye düşünebiliriz. Play, played oluyor. Oynamak, oynadıya dönüşüyor. Thank, teşekkür etmekse fiil olarak thanked, teşekkür etti. Fail, failed, başarısız olmak demek. Look, bakmak, bu da looked oluyor. Öte yandan irregular verbs, yani düzensiz fiiller diye bir şey var. Bu gördüğümüz regular'ın dışında bir liste bu da. Bunlar E D takısı alamayan fiiller oluyor ve herhangi bir kuralı yok. Zaten bu yüzden bunların adı düzensiz ve bunların bir listesi var. Bu şekilde öğrenilmesi gerekiyor. Devam ettim. Şimdi düzenli fiillerin, regular verbs'ün nasıl yapıldığına bakalım. Kuralları neymiş bunların? Birinci maddemde diyor ki düzenli bir fiilin ikinci halini elde etmek için genellikle E D getirilir. Yani çoğuna bunu yapıyoruz. Bunun dışındaysa bir iki kuralımız var. Örnekte şöyle demiş. Rained, yağdı, yağmur yağdı. Walked, yürüdü. Listened, dinledi. Eğer düzenli bir fiil e sesiyle bitiyorsa sadece D takısı alır demiş. Bakalım. Erase, silmekse sonu zaten e ile bittiği için tekrar E D koymuyoruz da sadece D koyuyoruz. Erased, silmek, sildi. Place, yerleştirmek fiil olarak, normalde yer demek bu biliyorsunuz. Placed, yerleştirdi. Phone, yine isim olarak telefon, fiil olaraksa telefon etmek anlamına geliyor. Phoned, aradı diyebiliriz buna da. Tek heceli düzenli bir fiil sessiz, sesli, sonra tekrar sessiz harflerle bitiyorsa son harf tekrar eder ve E D alır. Nasıl oluyormuş bakalım. Plan, stop, clap. Üç de tek heceli fiil. Planlamak, durmak, alkışlamak. Bunlar bakın L A N sessiz, sesli, sessiz bitmiş. T O P sessiz, sesli, sessiz. L A P yine aynı şekilde. Bu şekilde olunca son harfimiz tekrar diyor. Plan, planned. Stop, stopped. Son harf tekrar etti. Clap, clapped.
Son bir kuralım daha var. Diyor ki düzenli bir fiil sessiz harf ve y ile bitiyorsa sonrasında bu y'yi düşürüyoruz, i e d ekliyoruz. Siz bu kuralı bir yerden hatırlıyorsunuz. Başka nerede buna benzer bir şey var? Hatırlayan yoruma yazsın. Bakalım nasıl oluyormuş. Try diye bir kelimemiz var. Denemek demek. Sessiz harf ve y ile bitiyor. Bu y'yi kaldırıp i e d eklediğim zaman denedi. Simple past elde ettim. Aynı şekilde fry var. Sessiz harf ve y ile bitti. Kızartmak demek. Bu da fried oldu. Yine reply diye bir kelime var. Cevaplamak demek. Sonu L artı Y ile bitmiş. Yani sessiz harf artı Y ile bitmiş. O yüzden Y'si düşmüş, i'ye dönüşmüş ve E D gelmiş. Replied, yanıtladı olmuş. Bu kurallar gözünüzü korkuttuysa sizi biraz rahatlatayım. Şöyle olacak arkadaşlar. Birazdan düzensizleri göreceğiz. Siz bu düzensizleri önce öğreneceksiniz. Daha sonra düzensizlerin dışındaki her şeye önce E D getirmeye başlayacaksınız. Diğer bu kurallar ise artık otomatiğe bağlayacak, kafanızda yer edecek. Nasıl olacak ama? Siz ne kadar çok kaynak okursanız, kitap okursanız veya daha önce size bahsettiğim Voscreen, Duolingo gibi kaynaklardan çalışırsanız o kadar çok muhatap olacaksınız ve ister istemez kafanıza yerleşecek. Artık siz şöyle düşünmeyeceksiniz. Bunun sonunda sessiz harf var, artı Y gelmiş. Ben bu Y'yi kaldırayım, I E D yazayım demeyeceksiniz. Otomatiğe bağlayacaksınız. Türkçe'de hiçbir kuralı düşünmüyorsunuz bakın. Bütün gramer kuralları kendiliğinden otomatik işliyor siz konuşurken ve yazarken. Şöyle yapayım, böyle yapayım diye düşünmüyorsunuz. İngilizce'de böyle olacak ama ne zaman? Dediğim gibi ne kadar çok muhatap olursanız dile, ne kadar çok okursanız, dinlerseniz, izlerseniz, çalışırsanız o kadar hızlı otomatiğe bağlayacak. Yoksa birkaç istisnanın dışında sanmıyorum ki insanlar böyle tek tek kuralları ezberleyip aklında tutup öyle yapsınlar. Tamam, kuralları görüyoruz, öğreniyoruz, güzel. Ama biz bunların sürekli örneklerini gördüğümüz için aklımızda kalıyor. Öbür türlü aklımızda kalmaları mümkün değil. Bakalım şimdi düzensiz fiiller listesine. Bunlara biz irregular verbs demiştik. Birinci, ikinci, üçüncü halleri vardı. Ben bu videoda size sadece en çok kullanılan on fiilden bahsedeceğim. Gerisini videonun altındaki açıklama kısmında bir link olacak. Oraya tıklarsanız P D F şekliyle bulup ister bilgisayarınıza indirebilirsiniz, ister yazdırabilirsiniz. Yine internette başka kaynaklardan da bulabilirsiniz tabii ki. Yine bunlar da çok uzun gibi gelebilir ama aynı şekilde az önce düzenlilerde bahsettiğim gibi bunları da sürekli kullana kullana, okuya okuya öğreneceksiniz. Hiç merak etmeyin. Şu an ilk ikisinin üstünde duracağım. Zaten üçüncüsü de çoğu benziyor. Çünkü biz birinci hallerini Simple Present Tense geniş zamanda kullanıyoruz. İkinci hallerini Simple Past Tense geçmiş zamanda kullanacağız.
Üçüncü hallerini ise daha ileride göreceğimiz perfectly tense'lerde kullanacağız. O yüzden şu an üçüncü kısımlarına dokunmayacağım. Birinci ve ikinci hallerinin okunuşlarını ve bu fiillerin anlamlarını söyleyeceğim. Say, söylemek demek. Make, yapmak demek. Go, gitmek. Take, almak. Come, gelmek. See, görmek. Know, bilmek. Get, elde etmek, yine almak gibi. Farklı yerlerde kullanılıyor olabilirler. Give, vermek. Find ise bulmak demek. Eminim aranızda hepsini bilenler vardır. Okunuşlarına bakacak olursak say, said, make, made, go, went, take, took, come, came, see, saw, know, knew, get, got, give, gave, find, found. Sizden bir şey daha isteyeceğim. Az önce İ E D kuralı gibi bir kural daha var. Daha önce bir yerde görmüştük dedim. Bir onu sordum size. Eğer onu hatırlamayan, bilmeyen olursa bir şey isteyeceğim. Başka bir şey isteyeceğim. Şu made'i biz hayatımızda, günlük hayatımızda nerelerde görüyoruz? Biri bize hatırlatırsa bunu süper olur. Evet, fiillerin ikinci halleri de bu şekilde. Üçüncü ve son geçmiş zaman dersimizde ise daha fazla örnek görüp bir alıştırma çözeceğiz ve Simple Past Tense'i bitireceğiz. O zaman sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.